Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertlere karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Tarih 11 Nisan 2021. Yer Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi Korubaşı köyü Kilisecik mevkii. Sahile 50 metre mesafedeyiz. 110'a 199 ada parsel, 1333 metrekare zeytinliğimiz.
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim.
Evet, şöyle bir bakalım.
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Dümbeleyi çala çala yoruldu bileklerim. Al beni kıyamam seni. Dümbeleyi çala çala yoruldu bileklerim. Al beni kıyamam seni.
Az sayıda zeytin ağacı var içerisinde. Yola 25 metre mesafede.
Pembe gül idim soldum, ak gül ibret oldum.
Sınırları ormanlık. Daha büyük aslında ama daha küçük gözüküyor.
Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum.
Ormanların temizlenmesi gerekiyor.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret oldum. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret oldum. Al beni kıyamam seni.
Evet.
Al beni kıyamam seni.
Denize doğru bakıyoruz şu an. Güneş geliyor. Biraz.
Al beni kıyamam seni.
Evet, zeytinlik bu şekilde.